Merhabalar. Trigeminal nevralji veya beşinci yüz sinirinin nevraljisi denilen durum sıklıkla tek taraflı olarak hastanın çene kemiğinde, elmacık kemiğinde, daha seyrek olarak da alın çevresinde görülen çok şiddetli, şimşekvari bir ağrıyla karakterizedir. Ağrı genellikle saniyeler veya dakikalar sürmektedir. Ağrı sırasında ağrının şiddetine bağlı hastada o tarafa doğru başını eğme şeklinde bir tik davranışı da gözlenmektedir. Ağrının ayırıcı tanısında diş hastalıkları önemli bir yer tutar. Hatta hasta bazen bize sağlam dişini çektirmiş olarak gelir yanlış tanı sonucu olarak. Ağrı ya dönemsel olarak ortaya çıkar ya da sürekli her gün görülebilir. Sıklıkla gün içinde birkaç kez veya onlarca kez tekrarlayabilir. Belli bir nedeni yoktur. Bu beşinci yüz siniri dediğimiz sinirin, yüzün duyusunu alan ve kasları çalıştıran sinirin kendi kendine uyarılmasından kaynaklanır. Beyin M R görüntülemesinde nadiren bu sinirin çıkış kaynağı olan beyin sapında bir damarsal anomali veya kitle saptanabilir. Tedavisinde sıklıkla ilaç kullanıyoruz. İlaç olarak da karbamazepin içeren ilaçlar kullanmaktayız. Hastaların çoğu bu ilaçtan fayda görmektedirler. Bu ilaca ve diğer ilaçlara yanıt alınamayan hastalarda sinir blokajı dediğimiz blokaj tedavileri uygulanmakta. Çok dirençli veya ilaçlarla herhangi bir yanıt alınamayan hastalarda da son olarak cerrahi tedavi yapılmaktadır. Hastalığın tamamen ortadan kaldıran bir tedavisi yoktur. Sağlıklı günler dilerim.